Evet arkadaşlar, saat altıya on var. Bu yazın ilk levreğini aldım. Gördüğünüz gibi kırk iki numara ayakkabıdan daha büyük. Günaydın levrekçim. Evet, levreği aldım, sahte Adagio. Duel Adagio. Balık peşindeyiz arkadaşlar. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Penseyi almaya arabaya koştum. Balığımın yanına gidiyorum tekrar. Güne balıkla başlamak gibisi yok. Devam edeceğim. Arkadaşlar günaydın. Şimdi Hakan abi, Fuat abiler uyuyorlar. Biz kapıyı açamıyoruz. Balık var abi, siz ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Günaydın. He. Dedim çok erken uyandırmayayım dedim. Bir iki spin atayım dedim. Akşam yemeğimi çıkardım.
Versin.
Günaydın abi. Kamera nasıl? Canlı uyandırıyorum. <laughs> Şöyle kuzuyu nereye yatırayım ya?
Uzun işte.
Buz var mı?
Bu da var.
Ha, var mı? Akşama bir levrek çıktı.
Uzun işte atabilirsin.
Ha?
Uzun işte de.
Ah.
Nasıl Fuat abi?
Bir geldin, ayağın çok güzelmiş abi, rüzgarı kes.
Murat abi.
Rüzgar akıyor ya.
Rüzgar var da ses. Kötü bir ses var.
Murat abi.
Ha Murat abi. Burada mı uyuyor abi?
Yok bir şey.
Yasin mi?
Fuat arabada.
Ah. <laughs> Dedim ki ulan çok erken uyandırmayayım bari bir iki atayım. La.
Oh ne güzel ya.
üç dört tane de takip aldım. Şey yapamadım ama takipten sonra oturtamadım. Bu.
Uyandıralım mı? Ama spin yanında.
Dur balığı koyalım cama.